Selamun aleyküm. Oyun Mekaniği kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Talha. Arkadaşlar bugün PES 13 ile PES'in gelmiş geçmiş en efsane, en güzel serisiyle PES 13 ile gençler karşınızdayım. Bugün de bir nostalji serisi yapıyoruz. Bu nostalji serimizde PES 13'te gençler 100 incelemesi yapacağım. Türkiye'mizdeki A milli futbol takımımızdaki gençler futbolcu yüzlerini inceleyeceğim gençler. Bir videoda gelecek. O da maç videosu. Türkçe spikeri kurdum. Türkçe spikerli bir şekilde gençler maç yapacağım size. Yapay zekayı falan da göstereceğim. Gençler PES 13 hala içinizden bu oyunu gençler oynayanlarınız vardır. Çok sevilen bir seriydi gençler. Hala da herkes tarafından bu seri oynanmaya devam ediyor. Kadrolar tabii ki de gençler eski yani. Eski kadrolar. 3 büyük takımımız da var. Süper Lig'den Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'taki futbolcularımızın da yüzlerine bakacağım gençler. Onu size söyleyeyim. Oradaki futbolcularımıza da bakacağım. Ama Türkiye'mizde yüz incelemesine başlayayım dedim. Evet gençler, Türkiye'mizde başlıyoruz bu efsane seride gençler. Sizden bayağı bir like, bayağı bir izleme bekliyorum gençler. Bu videoya en az bir hafta içerisinde gençler 500 izleme bekliyorum ve bayağı da bir like bekliyorum gençler. Daha fazla efsane seri istiyorsanız da altına yorum yazmayı unutmayın. Onu da size söyleyeyim ve gençler evet Türkiye'deki futbolcularımıza başlıyoruz gençler bakmaya. Hangi futbolcular benzemiş, kimileri benzememiş. Onu size söyleyeyim. Bakalım gençler 8 yıllık zaman zarfı içerisinde yüzler nasıl olmuş yani. Güzel mi yapmışlar, kötü mü yapmışlar gençler? Bunu size söyleyeceğim şimdi. Evet gençler, Türkiye'mize geçiş yapıyoruz. Gelmiş geçmiş en efsane PES oyunu, PES serisi, PES 13, onu da size söyleyeyim. Evet gençler, Mert Günok'la başlayalım gençler. Mert Günok benzememiş gençler. Yüzü yok yani. Mert Günok'un gençler yüzü yok yani. Hem saç şekli hem de yüz siması gençler benzememiş yani. Benzetememişler yani. Mert Günok gençler benzememiş, yüzü yok diye biliriz. Ömer Toprak gençler benzemiş yani, iyi bir şekilde yapmışlar gençler. Ömer Toprak'ın yüzü gençler PES 13'e aktarılmış. İyi bir şekilde gençler yüz siması olsun, saç şekli olsun benzemiş. İyi bir şekilde gençler yüzü var, onu size söyleyeyim. Egemen Korkmaz gençler benzemiş yani, evet iyi bir şekilde, çok net bir şekilde gerçeğiyle birebir bir şekilde gençler benzemiş yani. Şu an gençler yani yüzler fena değil yani açıkçası. Egemen Korkmaz da gençler iyi bir şekilde benzemiş. Çok net gerçeğiyle birebir yapılmış diye biliriz. Gökhan Gönül gençler çok iyi bir şekilde benzemiş yani. Çok net gençler yani. Yüz siması ve saç şekli falan benzemiş. Şimdiki serilerde, şimdiki Yeni PES oyunlarında bildiğiniz üzere gençler Gökhan Gönül'ün yüzü yok ama gençler bu seride yani bu PES 13'te gençler yüzünü yapmışlar yani yüzünü koymuşlar. Benim çok hoşuma gitti yani. Şimdiki serilerde yok ama bu efsane seride gençler Gökhan Gönül'ün yüzü var yani. Efsane bir şekilde gençler yüzü var. Benim çok hoşuma gitti, benzemiş. İsmail Köybaşı gençler benzemiş. Açıkçası benim çok hoşuma gitti gençler. Yüzü var yani. Yüzü yok diyemeyiz. Yüzünü benzetmeye çalışmışlar. Yüzünün olduğunu söyleyebilirim gençler. Benzemiş İsmail Köybaşı da. Mehmet Topal gençler tabii ki de çok net bir şekilde gençler benziyor. Şimdiki yeni çıkmış PES serilerinde de gençler var yüzü. Şimdiki seride de var. Ve o zamanlarda da vardı yani. Bu efsane PES serisinde de gençler yüzü vardı. Mehmet Topal uzun saçlı bir şekilde gençler yapmışlardı zaten. Ve yüzü var gençler, açıkçası benim çok hoşuma gitti. Mehmet Topal'ın yüzü çok net bir şekilde gençler var. Harika bir şekilde gençler çok net bir şekilde yüzünü benzetmişler yani. Çok iyi yapmışlar. Nuri Şahin gençler benzemiş, evet, iyi bir şekilde gençler yani benzediğini söyleyebilirim. İyi bir şekilde gençler Nuri Şahin'in de yüzü benzemiş, iyi bir şekilde yapmışlar. Onu size söyleyeyim. Hamit Altıntop gençler benzemiş, iyi bir şekilde yüzünü yapmışlar yani. O da harika bir şekilde gençler benzemiş, yüzünü aktarmışlar gençler yani. Harika bir şekilde gençler benzemiş. Hamit Altıntop iyi bir şekilde yapmışlar yüzünü. Arda Turan gençler benzemiş. Tabii ki şimdiki PES serilerindeki gibi çok net değil ama gençler gene benzemiş yani. Şimdiki serilerde tabii ki daha net ama gençler fena yapmamışlar yüzünü yani. Yüzünü koymuşlar gençler. PES 13'e aktarmışlar yani yüzünü. İyi bir şekilde gençler benzemiş. Ben bunu size söyleyeyim. Tabii ki de gençler şimdiki serilerde daha net. Ama tabii ki de gençler olsun yani yüzü var. İyi bir şekilde gençler benim hoşuma gitti. Yüzünü gençler yapmışlar. Arda Turan'ın da yüzü PES 13'e aktarılmış, eklenmiş. Mehmet Ekici gençler yüzü yok yani gençler. Evet, yüzünü yapmamışlar. Onu size söyleyeyim. Yüzü yok gençler Mehmet Ekici'nin yani saç şekli benzemiş sadece ama yüz siması yok gençler. Açıkçası bana benzememiş gibi geldi. Onu size söyleyeyim. Mehmet Ekici'nin gençler yüzü yok. Onu size söyleyeyim. Burak Yılmaz gençler benzemiş. Yani evet yüzü var gençler. İyi bir şekilde benzemiş gençler Burak Yılmaz. Yani yüzünü gençler iyi bir şekilde oyuna eklemişler. Onu size söyleyeyim. Açıkçası benim çok hoşuma gitti. Burak Yılmaz gençler tabii ki de benziyor. Volkan Demirel gençler çok net bir şekilde yüzü var gençler. Volkan Demirel harika bir şekilde gençler. Saç şeklinden tutun yüz simasına kadar gençler birebir tasarlanmış, birebir yapılmış, harika yapılmış yani. Volkan Demirel de gençler iyi bir şekilde benzemiş. Serdar gençler benzemiş yani Serdar'da, onu size söyleyeyim.
Benim hoşuma gitti yani. Serdar gençler benzemiş yani. Serdar'ın da yüzü gençler PES'te var. Onu size söyleyeyim. Açıkçası benzemiş. Bekir gençler benzemiş. Bekir de gençler, Bekir İrtegün'de gençler benzemiş ama çok net değil ama gençler benzemiş yani saç şekli olsun, yüz siması olsun gençler. Bekir'in de benzemiş gençler yani iyi bir şekilde yapmışlar. Semih Kaya gençler benzemiş. Yüzü çok net bir şekilde var gençler. Bakın yani Semih Kaya gençler iyi bir şekilde yüzü benzediğini söyleyebilirim gençler. İyi bir şekilde Semih Kaya'nın da yüzü var gençler iyi bir şekilde. Hasan Ali Kaldırım gençler benzemiş. Onu size söyleyeyim yani yüz siması gençler var. Yani çok net değil ama benzediğini söyleyebilirim gençler yani size. İyi bir şekilde gençler yüzü benzemiş. Saç şekli falan da gençler benzemiş yani iyi bir şekilde oyuna aktarmışlar. Onu size söyleyeyim. Emre Belözoğlu gençler çok net bir şekilde benzemiş. Tabii ki de gençler o zamanlar Emre Belözoğlu gençti gençler tabii ki de. Ama yüzü benzemiş gençler yani bu genç şeklinde yani genç bir futbolcuydu Emre Belözoğlu ve genç yüzünü koymuşlar Emre'nin gençler benzemiş. Emre Belözoğlu da iyi bir şekilde gençler yapmışlar yani. Onu size söyleyeyim. Emre Belözoğlu da iyi bir şekilde benzemiş. Selçuk gençler benzemiş evet. Selçuk çok net bir şekilde gençler birebir tasarlanmış yani. Aynısı gençler aynısı. Harika bir şekilde yapılmış Selçuk'ta. Selçuk İnan da gençler benzemiş iyi bir şekilde. Gökhan Töre gençler o da net bir şekilde benzemiş gençler. Harika bir şekilde yapmışlar. Harika bir şekilde hem de gençler yapmışlar yani onu size söyleyeyim. Güzel bir şekilde gençler Gökhan Töre de iyi bir şekilde saç şekli falan iyi bir şekilde gençler benzemiş. Caner benzemiş gençler tabii ki de. Şimdiki serilerde de yüzü var. Bu efsane PES serisinde de gençler yüzü varmış yani. Efsane bir şekilde gençler yüzü benzemiş. Şimdiki PES serilerinde de gençler yani Caner Erkin'in yüzü var gençler yani. Şimdiki serilerde de var. Onu size söyleyeyim. Harika bir şekilde gençler bu seride de Caner Erkin'in yüzü gençler iyi bir şekilde benzemiş diyebiliriz. Oğulcan gençler benzemiş gibi yani. Tam olarak yüzünü bilmiyorum gençler ama büyük ihtimalle benzemiştir yani. Oğulcan'ın da gençler yüzü benzemiş gibi yani. Tam olarak yüzünü bilmiyorum ama büyük ihtimalle gençler benzemiştir. Tam olarak yüzünü bilmiyorum.
Tunay Torun gençler benzemiş gibi yani. Yüzünü tam net bilmiyorum ama gençler bu da büyük ihtimalle benzemiştir yani. Yani fena değil gençler ama çok net diyemeyeceğim ama yüzünü dediğim gibi bilmiyorum. Benzetmişler gibi açıkçası. Onu size söyleyeyim gençler. Açıkçası evet. Diğer bir futbolcumuza geçelim. Umut Bulut gençler benzemiş. Evet gençler, Umut Bulut'un da yüzünü çok net bir şekilde gençler yapmışlar. Birebir benzemiş yani. Onu size söyleyeyim gençler. İyi bir şekilde yapmışlar. Ve evet gençler, Türkiye'mizdeki futbolcular bu şekildeydi. Onu size söyleyeyim gençler. İyi bir şekilde gençler benzemiş. Gençler benzemeyen 2-3 tane futbolcu var. Geri kalanı harika bir şekilde yapılmış yani. Çok kötü benzeyen yok yani. Yani hiç benzememiş yok. Hani çok kötü yüzü yapılmış bir futbolcumuz yok. Yüzünü çok iyi bir şekilde yapılanlar var. Yani çok iyi yapılmışlar var. Onu size söyleyeyim. Mesela işte Volkan Demirel çok net mesela gençler. Semih Kaya çok net. Onun dışında Mehmet Topal falan çok net gençler yani. Yani 3-5 tane gençler futbolcu çok net yapılmış. Diğer futbolcular da gençler iyi bir şekilde benzemiş ama 3-5 tanesi çok net. Benzemeyen gençler çok az. Onu size söyleyeyim yani genel itibariyle ben futbolcu yüzlerini beğendiğimi söyleyebilirim. Evet gençler, bir videomuzdan da bu kadar olsun. Gençler 2-3 videoda gelecek. Gençler bol izleme bekliyorum sizden. Bol izleme, bol like. Kanalıma da abone olmayı unutmayın gençler. Onu size söyleyeyim. Açıkçası gençler beni sevindirirseniz yani kanalıma da abone olursanız gençler bir başka farklı içerikte, bir başka PES serisinde ve bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın gençler. Takipte kalın. Videolarımı da izlemeyi unutmayın gençler. Hoşça kalın. Devamı gençler gelecek. Onu da size söyleyeyim.